Havacılık Sağlık Raporu nedir? Havacılık Sağlık Raporu görevine yeni başlayacak ya da görevini sürdüren havacılık personeli için yasal bir zorunluluktur. Sağlık açısından uçuşa uygun olup olmadığını gösteren resmi bir belgedir. Pilot, kabin memuru, teknisyen, yer hizmetleri çalışanı ya da öğrenci adayı her bir bireyin bu raporu belli aralıklarla alması gerekir. Hisar Hospital Intercontinental Havacılık Tıp Merkezimizde tüm işlemleri aynı gün içinde tek çatı altında tamamlıyoruz. Sağlık raporunu yaparken kulak, burun, boğaz, göz, dahiliye, psikiyatri ve nöroloji alanında muayeneler yapılır. Laboratuvar ve radyoloji testleri tamamladıktan sonra uçuş hekimliği olarak son değerlendirmeyi yapıyoruz. Ücretsiz otopark ve konforlu bekleme alanlarıyla hızlı süreç avantajınız olur. Siz de havacılık sağlık raporu hakkında bilgi almak ve bizimle iletişime geçmek için şimdi başvurun.